Çorlu TS'da Yeşil Mutabakat ve Karbon Yönetimi Eğitimi verildi. Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen eğitimle iş dünyası, Avrupa Yeşil Mutabakatı ve karbon yönetimi konusunda bilinçlendirildi.
Bhutan'da yıllık 2,2 milyon ton karbon salınımı gerçekleşiyor. 6,6 milyon tonlukta bir karbon emilimi var. Bu sayede Bhutan dünyada negatif karbon olan ilk ülke olma ünvanına sahip. Bizim karbon ayak izimizi ve sera gazı salınımlarımızı azaltmak için daha ciddi önlemler almak zorundayız. Bunun için Avrupa Birliği Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı 2019 yılında açıkladı ve bu ciddi sürecin farkında. Dedi ki 2050 yılına vardığımızda biz karbon nötr ilk kıta olma hedefini koyuyoruz. Bunun için de 2019 yılında Yeşil Mutabakatı devreye aldı. 1 tonluk karbondioksit 4280 kilometre araba kullanmaya eşdeğer. Bir ampulün 10 yıl boyunca süresiz olarak yanarak tükettiği enerjiye eşdeğer. Yine 3 metreküp buzul erimesine eşdeğer geliyor maalesef. Benim salınımım sayesinde, keşke olmasaydı, 4 kere neredeyse 3 metreküplük bir buzul erimiş oldu. Şimdi hep birlikte geleceğe ne kadar iz bıraktığımızı anlamak için karbon ayak izimizi hesaplayacağız. Sizlerden ricam telefonlarınızı çıkarıp ekrandaki QR kodu okutarak buradaki toplumun geleceğe ne kadar iz bıraktığını bir anlayalım, bir hesaplayalım hep birlikte. Ya da kare kodu okutup giremiyor isek onu yeşilbiradım.com sitesinden de gerçekleştirebilirsiniz. Bireylerin veya kurumların faaliyetleri sonucu atmosfere saldığı toplam sera gazına ne ad veriliyor? Gelen seçeneklerden işaretlediğinizde ilk işaretleyen daha çok puan alıyor. Aynı doğru soru olsa bile arkadaşlar.